Çocukluğumuzda babamla yaptığımız pazar gezmelerimiz vardı.
İşte antikacıları gezmek, eski eşyaları, sahaflara bakmak, sinemaya gitmek.
Pazar sabahları babamla western filmi izlerdik.
Babamın bende en çok iz bırakan yönünü dile getirmem gerekirse doğru, dürüst ve vicdanlı insanlar olarak yetişmemizde babamın çok büyük katkısı var bizim üzerimizde.
Adalet, hak, hukuk kavramlarını ön plana çıkartmama yol açacak bir birey olmamı sağlayan babama çok teşekkür ediyorum.
Bana kattıklarından ötürü babama çok çok teşekkür ediyorum.
Kendisine çok teşekkür ediyorum böyle bir baba olduğu için. Hem de babalar gününü kutluyorum, yanaklarından öpüyorum.
Yüz yüze bir Babalar Günü kutlama umuduyla kendisini öpüyorum.
Babamın ve tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum.
Milyonlar vardı ve yanımda oğlum vardı. Gazeteciler ona soruyorlardı. Babamla gurur duyuyorum dedi.